Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Strongest Battlegrounds oynamayı deneyeceğim. Daha önce hiç oynamadım. Çok da kötü oynuyorum. Yani buradaki hiç de oynamayı bilmiyorum. Tek bildiğim şey şu çöp kovalarını atıp atabil alıp atabildiğimiz. E? Tamam. Evet, şimdi bir şey deneyeceğim. Öldüm. Şöyle şunu, o da vurmadı. Şu arka arkaya gitmek daha havalı. Bak şöyle görüyor musun değişiyor. Şurada mesela şunu aldım. Sonra da bu o. Yok, olmadı. Dur tekrardan atayım. Sıfır kilim var bakın şurada sıfır. Ama yirmi kez öldüm. Yani çok hani hiç anlamadım bir oyun ama herkes beni dövüyor. Yani beni oha artık. Şeyli bile öldürdüm. Yani böyle bir oyun görmedim ben. Neyse daha güzel bir karakter deneyelim. Şimdi ben One Punch Man'dim. Ya bıçak ustası diye bir şey deneyelim. Ölümcül ninja. Teknoloji ustası. Erken erişim istiyor. Dövüş sanatçısı. Yok bu da değil. Yıkıcı robot. Kahraman avcısı. Vahşi şeytan. Heh tamam, beyzbol sopası bence daha iyidir. Evet. Şunu bir türlü kapatamadım. Hadi bakalım o zaman. Şöyle bir deneyeyim. Ay şu, şunlar da neymiş? Uyanış kıyafet. Bu oyunda sadece em, emote satılıyor sanırsam. Ya emote'larda ne işe yarıyorsa. Bakalım şimdi şunda bir combo. Neyse. Şunda bir combo denemeyi yüzde üç yüzde üç vurabiliyorum. Çok şöyle çakıyorum. Sonra birinci özellik ne işe yarıyor? İki yıkım. Yıkım güzelmiş ya. Kural dışı top. E bunların tam spam şeyi. Mesela şöyle bir şey kombosu yapsam. Direkt bak bir spamla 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 sonra vurunca şöyle git yap. Bitti.
<laughs> Ya daha bir kere bile vuramadım. Hadi dur. Ev, evcil hayvan. Uf, çok güzeldi. üç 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 tıkla. Kaç al. Kolaydı. Kaç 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 kaç. Yani ben hiçbir şey anlamadım ki daha adamları yakalayamıyorum. Kurtar beni, kurtar beni. Şu arkamdakiyle dövüş. Ya baksana adamlar direkt benden kill farmlıyor. Gerizekalı. Hmm. Öldüm. Evet, şurayı bir deneyelim. Uf. Tak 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 tak. Bak skill'leri atabilince aslında güzel oluyor. Bak sonunda ilk kill'imi alabilecek miyim? Gel gel gel. Gel. Top. Papazan ya. To uf. Bak bu çok güzeldi. Biraz bir dash. Kural dışı top. Hiçbir işe yaramadı. Tamam bak büyük şey slime'ı atacağım. Ya adam bak sadece kaçtı, ona rağmen adamı öldüremedim. Gel hadi. Hadi gel. Tak. Yani bak bu karakter güzel. Bir de Awaken'ına bakalım. Yani şu sinir metre diye bir şey. Bak bu özellik güzelmiş. Yıkım. Of. Vallahi ilk kez böyle birine şey yapıyorum. Nerede bu adam? Adam da bence benim gibi acemi. Çok güzel.
Oo, bayağı iyi. Tamam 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 hadi. Oyunda eğlenceliymiş. Oha! Hadi ilk kill'imi alıyor muyum? İlk kill'imi alıyor muyum? Hadi. Adamın dıgım canı var. Dıgım. Of sonunda. Ya bak sonunda ilk kill'imi aldım. Bak şimdi o zaman bir Awaken'a bakıyorum. Merak ettim. Şimdi bak tam burada açıyorum. Kendime işi yapıyorum, hadi açtım. He, tüm şeylerim sanırsam açılıyor. E oğlum bu çok O P oldu. Nerede bu adam? Adamı tamam, adamı komboya aldım. Sonra bir üçü deneyelim. Adam yine öldürdü beni. Dur dur dur. Evet. Ama adam zaten beni öldürecek hani ben bir şey yapamayacağım da. En azından bak bu karakter hani biraz da oynayabiliyorum hani. Bakalım şurada erken erişim var. Bak tek güzel bana şu gibi geldi. Neyse. Hadi şimdi geçeyim. Bir adamı daha kill çalmaya çalışayım. Oo. Ee, yani ben az öncekini aldım ama o da şansadır bence. Bak dördü bir deneyeyim. Üf, yani beni şu anda bunu almam imkansız. Bak dur bak. Şimdi arkaya bak bir şey atayım. Yani adama bile dokunamıyorum hani. Yani ben hiçbir şey anlamadım ki, bak adam beni şey yaptı. Evet ben bir Weakest Dummy'yi öldüreyim. Tak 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 tak. Bak sonra bak bir şunu atıyorum. Evcil hayvan. Yıkım.
Adamla en azından şu anda sağlığım aynı değil. Uf. Hadi gel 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 gel. Evcil hayvan. Yıkım diye bir özellik. Yani bir İngilizce şeyine bakayım bir. Oldu mu? Yok, olmamış bile. Home run, beat down, grand slam, four olmuş. Tamam, o zaman bir home run'ı atalım. Adamın şeyi çok güçlü. yedi yüz kırk bin kill nasıl almış yani? Hani alınmaz. Bir şöyle bir şuna biraz bir şeyler atıp almaya çalışayım. Belki noob'dur filandır. Oh, yok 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 yok. Buna Mortal Kombat'ta hani fatality atıyor ya. Tam ona benzemiş. Yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok. Hiç gerek yok. Gerek yok. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Dövülmekle geçti. Hadi görüşürüz. Bay bay.